Gel bebeğim. Gel. Gel bakayım. Gel korkma gel. Gel. Gel size mama getirdim bak gel. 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 Gel kızım. Gel. Anam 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 anam. Bunu bir tane daha getireyim. Durun. Gel kuzum gel. Gel hadi. Hadi. Aha kırık kuyruğumu gördüm. Kırık kuyruğum gelmiş. Oy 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 bak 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 bana sesleniyor bak bak bak. Gel bakayım. Gel kırık kuyruğum gel bakayım gel. Gel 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 bakayım. Gel tosunum benim. Gel tosunum benim. Benim güzel oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Benim eski dostum. Benim güzel oğlum. <laughs> Senede bir iki defa görüyorum işte. 2-3 senedir böyleyiz. Neredesin oğlum sen? Niye gelmiyorsun beni görür görmez? Hı? Kendine iyi bak tamam mı? Allah'a emanet ol. Gel. Günaydın kuzum. Günaydın. Gel gel. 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 Gel mama yesin gel. Gel gel bakayım gel. Gel hadi. Hı. Tamam.
Bilmiyorum ki. Sen ne satıyorsun abi?
Ben gel sen de sev gel bakayım. Gel. Sev.
Evde var onun zaten.
Hadi sev. Sev bakayım gel.
Duman kızım duman.
Gel. Gel gel bakayım. Maşallah. Korkma korkma. Korkma kuzum bundan. Ayrı ayrı yere koydum korkmayın diye. Hı. Afiyet olsun. Şöyle biraz ortaya alayım da şöyle. Düşmesin. Tamam hadi. Hadi güzelim. Korkma kuzum ondan. Niye korkuyorsun ondan? Ha? Bakın bak şu Allah'ın işine bakın. Beni mi çağırıyorsun kuzum sen? Sen beni tanıdın mı kuzum? O yerim senin güzel çoraplarını. Hatırladım seni çoraplarından hatırladım. Gel. Gel kuzum benim gel. Gel benim güzel kuzum. Gel bakayım gel. Gel evet gel şurada yiyelim gel. Gel hadi buraya gel. Gel hadi. Çok mu acıktın sen? Gel gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Ey yarabbim. Gelmiş arabaya bana sesleniyor. Allah'ım.
Bak kuzum. Bir suyun, tamam mı? Heh, bu da sana et kuzum. Dur. Dur kuzum hadi. Hadi. Afiyet olsun. Bayılıyorum çoraplarına. Gel bebeğim gel. Gel sen de gel. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım doyur karnını gel. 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 Oo. Abi olmadı ama. Abi olmadı. Onu bebeğe vermiştik. Gel. Gel bakayım gel şurada ye gel. Gel şu tavşan kardeşin yanında ye gel bakayım. Gel bak tavşan kardeş ot yiyor bak. Gördün mü? Bak gel. Gel. <laughs> Gel şurada ye gel. Gel. Gel hadi. Aferin kara kuzuma benim. Yakışıklı kuzum benim. Güzel kızım. Çok süslüsün kız. Tavşan kardeş de çok süslü. Heh. Sen ne istiyorsun? <laughs> Kedi maması mı istiyorsun sen? Heh. Bir geliyor. He kuzum. Hı, hı. Tavşanlarla iyi mi geçiniyorsun? Hı? Kovalamıyorsun değil mi? Tavşanlara. <laughs> Oy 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 sevgi kelebeğim benim. Nasıl mutlu oldu. Heh, ne istiyorsun? Kedi maması mı istiyorsun sen? Bak bak bu da kedi maması yiyecekmiş. Dur bakayım dur. Yiyecek mi acaba? Bir bakalım gel. Bakalım yiyecek mi? Yiyecek mi? Dur bakayım bir. Dur bakayım. Sevmedi. Sevmedi. Tavşan kardeş kedi mamasını sevmedi. Dur bakayım. E şimdi de mi yiyor? Şimdi de mi kedi maması yiyor? Beraber mi yiyorsunuz? <laughs> Neyse sen ot yemeye devam et hadi. <laughs> Korkusuz tavşan. Maşallah. Hadi kalın sağlıcakla. Gel hadi. Dur dur dur. Aynısı aynısı aynısı. Abi aynısı yapma. Bak öteki kardeş hiç yiyemedi. Gel, gel kuzum sen de ye gel. Gel bebeğim gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel.
Banana. Abi geçiyor mu? Geçiyor.
Gel gel. Gel buradan gel.
صغيرة. كلهم.
Şişt, abi ayıp oluyor abi. Ayıp oluyor. Gel kuzum, gel. Gel bebeğim gel. Gel sana da var gel. Gel bebeğim gel sana da var gel. Dur abi sen dur. Sen dur ha. Heh, onlar yesinler. Bak şurada var bir tane. Neredeydi? Hayda birisi nereye gitti? Ha şurada birisi. Gel gel hadi. Gel. Gel bakayım. Gel taytı güzel gel. Dur bakayım. Dur, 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 gel. Gel hadi. Hadi afiyet olsun. Yiyor musun kuzum? Hı? Gel. Pamuk prensim gel bakayım. Evet kuzum gel. Senin için. Gel bakayım. Gel. Evet senin için gel. Gel mama şuraya bıraktım bak gel. Heh, bir abi de oraya geldi. Hadi kavga yok kavga yok. Gel kuzum gel. Gel bebeğim. Gel. Gel bebeğim gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel hadi. Gel kuzum gel. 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 Gel hadi. Orada var mamanız. Buraya niye geliyorsunuz? Hı? Gel. Gel bakayım. Gel seveyim seni bir gel. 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 Hadi karnını doyur. Selamünaleyküm kuzum. Bir şey yapmamışlar mı çöpe? Hı? Gel. Gel kuzum. Gel hadi. Gel. Mama getirdim sana gel. Geldi mi kokusu? Gel. Gel hadi. Gel kuzum gel. Hadi. İn aşağıda karnını doyur gel. Korkma kuzum gel. Gel. Gel aşağı in. Gel. Gel bakayım gel. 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 Doyur karnını. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel karnını doyur gel. Gel. Güzel kuzum benim. Akıllı kuzum benim. Sen ne kadar akıllı bir çocuksun öyle. Gel. Gel. Gel karnını doyur. Gel. Gel bakayım hadi. Gel. Hadi. Hadi kuzum. Yesene. Tok musun? <laughs> Hı. Hı. Burada burada. Mama burada. Mama burada. Mama burada. Gel. Gel. Hadi. Gel bakayım. Gel. Hadi. Hı. Gel bakayım. Gel. Gel. Sen toksun yemiyorsun sen. Gel. Gel kuzum. Gel bakayım. Gel. Sen yemiyorsun. Çekil oradan. Çekil. Çekil oradan. Bak şimdi kıymete bindi. Demin yemiyordu. <laughs> Gel. Hadi. Gel. Gel sen abi yesin. Gel sen. Gel. Gel. Gel sen. Heh. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Hadi. Hadi bıyıklı afiyet olsun sana.
Hı. Hayriye geldi. Hayriyem, nasılsın kızım? Gel. Gel kızım, gel. Gel arabaya bin, gel bakayım, gel. Gel. Gel burada ye, gel. Gel kızım, gel. Gel. Gel Hayriyem, gel. Gel kızım, gel. Bak arkadaşın da geldi. Arkadaşın da geldi. Gelin bakayım. Gelin, ikinize de var, ikinize de var. Gel. Gel, sakin ol. Hayriye. Gel, gelin bakayım. Gelin. Gelin, gelin bakayım. Gelin. Gel, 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 gel. Tamam, tamam, tamam. O çıldırdı, çıldırdı. Gel. Gel bakayım. Sana da var, sana da var. Güzelim. Sana da var bebeğim. Hı. Maşallah, maşallah. Maşallah. Hadi doyurun karnınızı güzelce. Çabuk Hayriye. Hayriye yerse seninkini de alır. Çabuk ye, tamam mı? Tamam mı bebeğim benim? Maşallah. Hayriyem. Tıngır mıngır Hayriyem. <laughs> Sakin, sakin, sakin. Sakin. Kovalayan yok, sakin. Hadi sağlıcakla kalın.